Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Efendim kahve falı bakıyoruz bu akşam. Umarım gönlünüzden geçenlere tercüman olabilirim. Falımız kolektif bir fal. Aldım kabul ettiğim şeklinde yorum yapabilirsiniz. Sosyal mecralardan da bizi takip ederseniz memnun olurum. İsterseniz zaman kaybetmeden falımızın açılımını yapalım. Baya baya gördüğünüz gibi değişik bir fincanla karşı karşıyayız. Hemen hemen içinde hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar burada sizi ellerinizi gökyüzüne açmış, gözlerinizde yaşlar dua ederken görüyorum. Sanki böyle şükrediyorsunuz. Geçmişte yaşadıklarınıza, gelecekte yaşayacaklarınıza ve şu anki durumunuza iki elinizi gökyüzüne kaldırmışsınız, dua ediyorsunuz ve bu duanızın karşılık görmesi sonucu gözyaşları içindesiniz. Bu bir rüya gibi. Sanki bütün dilekleriniz kabul olmuş. Önünüze dümdüz yollar serilmiş, maddi manevi tüm kazançlar elde edilmiş. Buna şükrederken ve dua ederken görüyorum sizi. Bunlar sevinç gözyaşları, bunlar mutluluk gözyaşları. Gerçekten güzel amellere sahipsiniz ve güzel amellerinizin karşılığını eninde sonunda alıyorsunuz. Ve buna karşı da ciddi manada şükrediyorsunuz. Bu duruma sizin bu durumunuza böyle karşıdan bakan bir grup insan var ve bu bir grup insanın gözü ciddi manada üzerinizde. Sizin bu mutlu durumunuzu çekemiyorlar. Bunlar size çok yakında, çok yakınınızda duran insanlar ve ciddi manada bir gözleriyle sizi gözetliyorlar. Yüzleri biraz sahte. Yanınızdayken size karşı gayet böyle kibar, iyi niyetli gibi görünüyorlar. Fakat ciddi manada bir çekememezlik, bir kıskançlık, bir hasetlik durumu var maalesef. Bu insanlara karşı dikkatli olun. Fakat onların size yan göze bakması, kem göze bakması ya da hakkınızda olumsuz şeyler düşünmesi sizin mutluluğunuza engel değil. Artık sizin zamanla alakalı sorununuz dolmuş, çekeceğiniz çileler bitmiş, önünüz aydınlık ve bunun için de duacısınız.
Uzun bir bekleyişiniz var. Bu uzun bekleyiş birini bekliyorsunuz. Yani sanki böyle biri bir yola gitmiş. Bir zamanlar bu insanla beraber aynı yollarda yürümüşsünüz. Bir gönül bağı kurmuşsunuz. Fakat o insanın geri dönmesini bekliyorsunuz. Aslında farklı bir hayat yaşıyorsunuz şu anda. Bu farklı hayat sizi çok mutlu etmiyor. Ama o insanla içinizde bir his var. Böyle yan yana gelseniz, sanki konuşsanız, görürseniz sanki çok daha mutlu olacağınızı hissediyorsunuz ama o insan bir türlü gelmiyor. Gözünüz sanki böyle hep o insanı gözlüyor uzaklardan. Keşke diyorsunuz çıksa gelse. Keşke onunla devam edebilseydim hayatıma şeklinde bir düşünceniz var. Ama bu düşünce çok da doğru bir düşünce şekli değil. Çünkü mevcut yaşadığınız şartlar, mevcut yaşadığınız ortam o insanla şu anki durumda beraberliğinize müsait değil ve beraber olma şansınız yok maalesef ki. Umarım ki bu bekleyişiniz son bulur ve hayatınıza tekrardan devam edebilirsiniz. Çok büyük de bir kısmet görüyorum burada. Şurada devasa bir balık var. Bu devasa balık bize hayırlı işlerin, hayırlı kapıların açılacağını gösteriyor. Ve bu hayırlı kapılar umarım sizin için ciddi manada sevindirici olur. Falınız çok güzel arkadaşlar. Uzun zamandır baktığım en güzel fallardan bir tanesi. Kötü olan hiçbir şey görmedim. Umarım tüm dilekleriniz gerçek olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir fal akşamında görüşmeyi ümit eder. İyi akşamlar dilerim efendim.